Elektronik Belge Yönetim Sistemi E D M Bilişim'in İcra Kurulu Başkanı Sayın Özcan Ermiş'i dinleyeceğiz. Buyurun.
Değerli katılımcılar, değerli arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Öncelikle E D M, hepinizin artık yakından bildiği e-fatura, işçi bordroları, irsaliyeler, dekontlar, makbuzlar, belgeler, her türlü resmi belgenin, yani noterden de gönderilen her türlü resmi belgenin bilgisayar başından otomatik olarak gönderilmesi, iletilmesi ve yasal ömrü boyunca saklanması işini yapıyor. Bunu yaparken de e-ticaret programları, platformları başta olmak üzere birçok programla E R P ile entegre çalışıyor ve uçtan uca da e, dijital dönüşüm hizmetinin uyarlamalarını yapıyor. Temayla en büyük çevre kampanyalarından birini dün televizyonlarda başlattık. Artık sadece on yılda yedi yüz bin ağacı kurtardık demiyoruz. Her e-dönüşüme geçen müşterimizin adına bir ağaç dikiyoruz diyoruz. İtalya'da ortak yirmi bine yakın müşteriye sahip olduğumuz E R P Cloud, yani bulut ortamında E R P, yani insan kaynakları sağlıyor, cari, stok, işte iki stoğun birleşmesinden yeni stok ve benzeri. Ondan da bizim standimizde bin adet bir yıl ücretsiz e, bulut E R P verilecek. İlgilenirseniz de standimize, workshop'umuza bekleriz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.